Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Block City Wars oynuyoruz ve bu oyunu gerçekten çekmemi istiyordunuz. Ben de çekeceğim. Yani istemiyordunuz aslında da ben yine de çekeceğim arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım. İlk önce oyun tamamen Minecraft ve GTA karışımı bir oyun yani. Oynamanızı hem tavsiye ederim hem etmem. Şimdi başlayalım. Oyun hem online hem de single player oynayabiliyoruz. Ben ilk önce single player oynayacağım. Oyunu bir seri yapalım diyorum. Güzel olmazsa yani bilmem. Şimdi biraz uzun açılıyor oyun çünkü GTA ile Minecraft karışımı ikisi de, özellikle GTA çok şey bir oyun biliyorsunuz. Minecraft desen az çok yani büyük bir oyun ama GTA kesinlikle. GTA 5'e çok benzetmişler. Büyük kuleler falan ekranda görüyorsunuz zaten. Bu arada kameraya bakamadığım için üzgünüm videoda. Şöyle ben bunu sol üst köşede kalsın ya. Tamam. Şeyi ayarladım da arkadaşlar. Bu da biraz videoda olduğum için uzun sürebilir açılması. Onu da söyleyeyim yani. Evet. Başladık arkadaşlar. Oyunumuz tamamen GTA ve şey üzerine. Böyle şeylerimiz var. Bunlar hiç kalmamış. Evet. Bundan kalmamış bombada. Tuzak mayınlar falan. Polis karakolları falan var arkadaşlar. Silahla girdiğinizde size saldırıyorlar. Kilitli arabalar var, binemiyorsunuz. Kullananları görmedim hiç, araba kullananları. Böyle içeri gireyim direkt. Şurada hemen onları görmeden. Ay. Bombamı çıkartayım. Mermi toplanmıyor mu? Çabuk ele geri dön çünkü gördükleri an arkadaşlar saldırıyorlar dedim. Dedim, saldırdılar. Silahı çek. Çek taramalıyı. Özür dilerim arkadaşlar. Büyük çalışma.
Oyunu çok sevdim. Sadece bir şey saçma olmuş. Bu adamlar böyle birkaç kurşunda gebermiyorlar. 2-3 şarjör boşaltıyorum kafalarına. Anca geberiyorlar. Şimdi arkadaşlar size bir sürprizim var. Oyunu biliyorum tabii ben. O yüzden sürprizi yapacağım. Şimdi çıkalım tepeye. Evet. Helikopter. Bu arada tam bir GTA gibi. Şunu bir kaldırayım. Böyle sürebiliyoruz arkadaşlar. Kaldırıp indirebiliyoruz. Şimdi size şehrin en tehlikeli yerine götüreceğim. Ama ondan önce haritayı açmam gerek. O yüzden şuraya bir şunu park edelim. Çık havaya, çık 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 çık. Ben gittim oraya. Size de sürpriz olsun. İn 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 in. Of, dur. İn. Çık. Çık, geriye gel, geriye gel, geriye gel. Şu binaya bir indireyim de. Bu arada arkadaşlar böyle hiç arabalarda zarar alma efekti çok az. Yani özellikle böyle uçak tarzında şeylerde o kötü olmuş. Şimdi haritaya hemen bakalım. Biz buradayız. İşte köprüye gideceğiz arkadaşlar. Buradaki küçük şey, özel şehre gideceğiz. Özel şehir değil aslında da. Şurada küçük bir yer var. Oraya sonra gideceğim. İlk önce burayı görmenizi istiyorum bu videoda. Şimdi bunu geri alayım. Tamam. Şimdi şöyle daha şunu bir dakika. Şunu şu tarafa alacağım çünkü haritayı göremiyorum arkadaşlar. Çok fazla şey yapmadan gidelim ya. Helikopterdeyiz. Ben haritadan nereye gidiyorum ya? Oo, biz yanlış yere gidiyoruz. Dön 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 dön. Zıtta gideceğiz. Burada helikopter bozuldu sanırım. Bizi idare etsin de gidene kadar yeter o. Yani başka bir şey istemiyorum. Şimdi haritaya bakıyorum. Tamam, doğru yerde gidiyoruz. Şurada büyük bir köprü çıkması lazım. Şurada. Evet, şurada köprü.
Bu arada biraz alçalayayım. Şehri görün. Bildiğiniz GTA şehri sadece adadan adaya gidişler değişik yani. Bildiğiniz binalar falan sadece Minecraft'laşmış. Hali şeyin. Ben niye araba almadım? Aslında arabayla daha hızlı giderdik arkadaşlar da. Köprü yıkık GTA 3'teki gibi. Oyunun haritası GTA 3'ün haritası mı hala çözmüş değilim. Çok benziyor çünkü her taraf böyle GTA 3'te de zombi ne vardı hatırlarsınız. Ben videosunu çekmiştim ama o kanalın ne adını hatırlıyorum ne kendisini. Bir dakika şuraya şunu indirelim. Jetpack buldum. Çok işe yarıyor bu. Şimdi size bir sürprizim olacağı için yani kaçmam gerekecek o şeylerden. Siz anlamışsınızdır. Zaten az önce söyledim yani. Şöyle uzaklaşsam mı yoksa yakında mı durayım? Uzakta gideyim ben. Gördüğünüz gibi tam bir GTA 3'e benziyor. Kırık köprü. GTA 3'te aslında geçiliyor buradan helikopterle yine. Ve zombiler var. Acaba burada ne var? Helikopterle geldik. Hata yaptık. Çünkü zombiler bunun sesini duyacak. Evet. Gördüğünüz gibi zombi var her tarafta. Şöyle dürbünle göstereyim. Tak. Ama mermilerimiz işe yaramıyor. Nedense şu an bizi görmedikleri için şey yapıyorlar. Gelin bakalım. Hop, şimdi vurunca etki edecek. Oyunda böyle bir saçma sapanlık var. Düşman olmayanlara yani hareket etmeyenlere vuramıyoruz. Kardeşim belki suikast hazırlayacağız. Çok iyi, mermimiz bitti.
Zombilerin tek sıkıntısı. Oyunda tek sıkıntı. Paralar düşüyor, yok oluyor. Ve hala zombilerin oradayız. Allah kahretsin. Ben şehirde doğacağız zannettim. Geri gidecek yol da yok. Jetpack'imiz var aslında. Ben gideyim. Ben kaçıyorum bu şehirden. Zombiler, ben kaçıyorum. Şehrin dışına gelebiliyor musunuz? Onun mermisi var hala. Bu zombiler bayağı vuruyorlar. Bunları bir temizleyeyim de gidelim. Mermim bitecek zaten. Yetecek mi bilmiyorum bunları bile öldürmeye. Evet. İşte en kötü şey oldu. Silah sesine geliyor. Ta şuradaki, bakın ta ilerideki şeyler silah sesine geliyorlar. Neyse biz gidelim. Şimdi ikinci şeye geçelim yerimize. Onun için tabii ki biraz bekleyeceğiniz için ben bir videoyu... Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Lanetli deniz fenerindeyim. Biraz uzun sürecek çünkü zombileri bıraktığım yerde jetpack'imi parçaladılar. Uçma şeyimi. Ben de yani yüzerek geldim. Yaklaşık 5 dakikadır yüzüyorum. Ve silahımı kaldırmam gerek. Açılsana. Bu var diye açılmıyor ya. Ha, sudayız diye mi? Ben bir arkadaşlar facecam. Hı, tamam ama sataşmayın ha. Allah kafanızı kırar. Sataşıyor mu? Elinde ne var senin? Hiçbir şey yok mu? İyi, ben yine de silahımı çekeyim de. Siz bana dalarsınız biraz. Aa, ben burayı biliyorum. Burada şey var.
Beyler sakın dalmayın. Buranın arkadaşlar online haritası var. İyi ki dalmayın dedik değil mi? Ölüyoruz. Allah kahretsin. Ver şunu ver. Gidelim. Nerede deniz feneri? Orada yürü. Gelmeyin lan. Allah Allah. Alt üstü vurmayın dedik. Buranın online haritası var. Şu kokpitler falan var gerçekten. Arkadaşlar oyunda her şeyi yapmışlar. Gemi bile sürebiliyoruz. Gerçek GTA'da da sürülüyor ama savaş gemisi yani. Şunların yüksüzleri. Boğazım da çok acıyor arkadaşlar. Hastayım, o yüzden bayağı bir video gelmeyebilir. Bunu da zar zor çekiyorum yani. 2-3 dakikamız kaldı zaten. En fazla 15 dakikalık video çekebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi çıkalım. Burada kimse yaşamıyor. Lanetli deniz feneri. Bu arada arkadaşlar bunu iki kişi oyun oynamamızı istiyorsanız yani Batuhan'la videolarda önerin lütfen yorumlara. Buraya çıkılıyor ya. Daha az önce çıktıydım ben video çekmeden. Çekeyim diye düşünmeden önce. Şunu yumruğa alsak çıkılıyordu. Bak buraya kadar çıktık, oraya da çıkılmalı. Ha. Gerçekten arkadaşlar bir fener var. Bu feneri şimdi oyunda bu arada lambaların kırılması falan diye bir şey yok ya. O kötü. Şimdi tekneye binelim. Tekneyle kısa bir gezinti yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şuradan atlayacağım sizin için. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz beğenmemeyi ve beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanalıma